Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Ee, değinmek istediğim konu cheat meal. Ee, bildiğiniz üzere YouTube'da bir cheat meal belgeselimiz var. İzlemeyenler izleyebilir. Definasyonda e, diyet döneminde cheat meal yapılmalı mı? Nasıl yapılmalı? Arkadaşlar ben o videoda bunu çok detaylı anlattım. Şimdi burada kısaca yine gireyim. Kişiye göre değişir. Hep söylüyorum. Yağ oranınız ne durumda? Deriniz kayış gibiyse, bu kadar derin varsa senin cheat meal yapmaya hakkın yok. Sen bir kere stabil olarak çok uzun süre diyet yapman lazım. Yağ oranı belli seviyeye geldi. Artık biraz gidişat yavaşladı ama yağ oranı da düştü. Bir tane cheat meal yap. Sonra diyetine geri dön. Daha iyi sonuç alacaksın. Ee, ama e, şunu söyleyeyim. Şimdi haftada bir mi yapılmalı, iki haftada bir mi yapılmalı? Duruma göre. Şu da çok önemli. Şimdi cheat meal yaptın. Yaptıktan sonra vücudu göz- gözlemlemek çok önemli. Yani vücudun e, yedin iki tane pizzayı nasıl tepki verdi? O ne kadar su tuttu? Ne yaptı? Kendini bir gözlemle. Ona göre haftada bir mi, iki haftada bir mi karar ver. Bir kere şunu söyleyeyim. Yağ oranı yüksek. Endomorf yapıdasın. E, diyet dönemine girdin. Kesinlikle yapma cheat meal. Ektomorfsun. Çok az yağ oranı var. Diyettesin. Biraz diyeti yap. Ondan sonra aralara cheat meal koyabilirsin. Mezomorfsan da yapabilirsin. Vücut tipi çok önemli. Ee, bu böyle. Diğer bir parantez, yarışma hazırlığında cheat meal. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben de yarışma hazırlığındayım. altı hafta sonra Sırbistan'da yarışacağım. Hayırlısıyla. Ee, bu farklı bir konu. Yarışma hazırlığı çok hassas. Önceden söylediğim gibi yarışma formu, yarışma formundaki deri kalitesi çok önemli. Yani yarışma derisi böyle olmalı arkadaşlar. Bakın şu incelikte neredeyse. Bu incelikte bir deriye sahip olduğun zaman yarışma formuna geliyorsun. Şimdi buna gelmen için cheat meal sana bir engel oluşturabilir. Çünkü önünde bir zaman var. yedi haftan kalmış veya beş haftan kalmış veya üç haftan kalmış. Sen cheat meal yaptığın zaman süre yaklaşıyor ama cheat meal seni üç beş gün geri atabiliyor. Geri atabiliyor derken bir metabolik olarak ateşleme olayı var ama senin deri kaliteni biraz üç beş günlüğü de olsa bozabilir. Dolayısıyla yarışma hazırlığında risktir. Yurt dışında çok kullanılıyor. Yapılabilir. Ben şöyle sonlandırmak istiyorum videoyu. Kişinin vücudunu çok çok iyi tanımadan yapmaması taraftarıyım. Çok iyi fiziğinizi tanıyın yarışma hazırlığında. Özellikle genç arkadaşlar zaten belli tecrübedeki yarışmacılar bu işi zaten çoktan çözmüş oluyor. Ee, yeni yeni vücudunu formaya, forma sokmaya başlamış yarışmacı arkadaşlar bu riske girmeyin. Güzel diyetinizi yapın. Ondan sonra çok düştüğünüz zamanlarda karbonhidratınızı yükseltin. O şekilde yapın. Cheat meal'ı riskine girmeyin. Benim size tavsiyem. Görüşürüz.